Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle duvar savaşları oynuyoruz. on iki on iki on beş on beş. Başlayalım bakalım, bizim takım az. Bizim Wither nerede? Wither'ı obsidyenle kapatsalar bizimkileri iyi olacak. Bende de obsidyen var. Hadi bakalım. Bir taraftan o çıksın, bir taraftan ben. Hadi bakalım. Kapattık. Wither'ı kapattık. Oo. Hadi bakalım. Şimdi gidip demir alabiliriz arkadaşlar. İçimiz rahat. Bu adamlar kendilerini düşünen tayfada. Birazcık da ben çarpayım. Oo, bana da geliyor, bana da, bana da. Aynen, taktiği çözdüm. Bana da gel, bana da. Kaç tane olsa yeter bana? Bir altmış tane olsa yeter. Hadi bakalım. Kendime set yaparım. Ciddi diyorum, kendime set yapacağım. altmış tane olsun, kendime set yapacağım. Bana geliyor, ona da geliyor, bana da geliyor, ona da geliyor. Kardeş payı yapıyor oyun. Hadi bakalım. Şeyi açmamız lazım daha. Hadi bakalım. Neyse, şu an genellikle onlara gidiyor. Tamam, yeter artık. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki tam set yapacağım deri olarak. Kılıcımız yok çünkü obsidyen kiti seçiyorum arkadaşlar. Çünkü base hemen kırıyorlar. Olsun, bundan almış olduk. Şunu da böyle yaptık mı? Kılıç alalım arkadaşlar. Beşlik değil, altı buçukluk olsun. Yemek alarak gidebiliriz artık golda. Yemek nerede? Yemeği de buradan aldık mı? Yemeğimizi de aldık. Bakalım. Oyun bize ne vermiş? Direnç. Kimseyle kapışamıyoruz. Dur, golda gidiyoruz ilk başta. Gold'u bence açan olmuştur. Var zaten. Biz ona yardımcı oluruz. Hangisi? Açık olan. Açık olan nerede? Açık olanı gördüm, tamam. Yok, görememişim. Bence burada açık mı açık yok. Bunlar bizi kekliyor. Hadi bakalım. Geldi bana bir tane. Bir tane daha geldim. on altı tane olup gelecek. Hadi bakalım. Please, ha ha ha. Kaç oldu? beş oldu. Artık ona gidiyor. Kardeş payı yapmıyor oyun. Kardeş payı, kardeş kardeş. Hadi bakalım, birazcık yemek yiyelim. Artık bize geliyor. Yiyemedik. Yiyelim. Bunu da yiyelim. on altı tane olsun gideceğim bak. on altı bak bak. Duyuyorsan. Adam bıktı. Yeter ki git.
üç gold. Hadi bakalım. Hadi ben gidiyorum. Diamond açalım. Diamond nerede? İlerideydim. Diamond açan olduğunu düşünmüyorum şu an tam olarak. Biz de kendi diamond'ımızı açarız. Orada bekleriz. Koruma bir ile ikinin pek farkı yok. Sadece gazık. Adam. Hadi bakalım. Ben burada kendiminkini beklerim. Git lan. Tamam. Diamond da yaparsan alırsın. O kuralı yani bu. Vurmayacağım arkadaşlar. Görene kadar. Dur. Boşa vursak da puan yazıyor gördüğünüz üzere. iki oldum. Ona gidiyor. Arkadaş bu diamond benim. Neyse artık bana geliyor. Olsun. Vurmayacağım. Hadi bakalım sana gelsin. Lan sana gidiyor, çık git. Vuracağım, çek git lan, çek git. Vurun lan şuna, vurun. Bir karşılık dahil vermeyeceğim. Hadi bakalım. Geliyor lan, bu sefer bana geliyor. F beş alalım oyunu. Böyle vuralım adamlara. F beş nerede? Adam şeye bastım. O içindeki yeri bulursam ben alırım da. Ben gideceğim hadi. Ha tamam, bana geliyor. Hadi bakalım. Ona da geliyor da neyse. Adam on diamond'ı çarpıp gidiyor ya. Hadi bakalım. Ya benim diamond'ım benim kurallarım. Çek git bu kadar. Aynen çık. Bak bak. Bura iki seviye. Adam deri set ölmeyecek. Öyle gösteriyor bize. on oldu. Bura iki seviye ya, şimdi adamlar üşüşür. Neyse adam iki seviye yaptı gitti. Kaç diamond lazım bize? Alabildiğimiz kadar alalım. Çıkmam yani kendi diamond'ımdan. Adamın gold'uyla diamond açtım. Adam da benim diamond'ı aldı. Hiç kalkamam yani. Ete kalkamam. Hiç. Geldi diamond'ıma oturdu. Lan git. Lan gelin birazcık da buradakilerini görün. Birazcık size vurursam tabi gelirler. Gelmeyin lan, gelmeyin. Şimdi ben vurdum ya, bana gelirler. Bak bu kadar kişiyle. İsterse kralın gelsin lan. Hadi bakalım. Neyse bunlar öldüm. yirmi bir. Oh beach. Hadi bakalım. Biraz bunları keselim. Geniş alamadım.
Hadi bana eyvallah dostum. Aynen ya, kendime setimi dizeyim. Şu nerede bizim adam? Adam değil ya adam. Nerede, kaç dakikamız var? Daha üç dakikamız var. Kendimi şundan alalım. Kafalı kalmayacağım. Şu göğüslüğü alalım. Ondan sonra biraz yemek yiyelim. Sonra hemen oraya gideceğim zaten. Canımız rejenlensin. Şunu çıkaralım. Hızlı hızlı adam bildiğim full set olmuş ya, on iki tane. Bak bak bak. Benimkilerle genelde. Hiçbirinize vurmayacağım lan. Hiçbirinize. Hepiniz ölebilirsiniz benim diamondlarımın üstlerine. Çıkın lan çıkın. Benim diamondlarım çıkın. Benim diamond'ım. Benim diamond'ım. Benim kurallarım. Kaç olsa benim için yeter. Çık git. Hiç veremem yani. Adam diamond'ın üstüne oturdu. Oturdu. Bildiğin oturdu. Hadi bakalım. Kaç? on bir. Bir yirmi daha alayım. Bir otuz iki daha filan, iyi iyi. Durumumuz iyi bizim. Gelene veriyor çünkü. Gidene değil. on ikiye şey alacağım. Hadi bakalım. Nerede bizim şey? Adam. Daha bir buçuk dakika var neredeyse bakılırsa. Nerede şey? Kılıç nerede? Kılıcı alayım hemen. yedi küsür adı. Küsür neyse, küsür adı neyse. Hadi bakalım. Bir sekiz alsam yeter. Şunları yiyeyim. Canımız rejenlensin. Hadi bakalım. Yürüyerek gidiyorum artık, oyun durumum o kadar kötü. Hadi bakalım. Bekliyorum artık. Gelme. Git. Diamond'la vuruyorum. Diamond'ın gücü. yirmi olsa bak bak. yirmi olsa yeter bana arkadaşlar. Şu an kaç diamond'ım var? Oh, gelmedi bir anda bu kadar kişi bana gelecek diye düşündüm. Kaç? Bir dakika daha var. Bence bunlar bana geliyor. Bence de bana. Lan bana gelmeyin bana. Oo, beach, kravata, iç. Hadi bakalım. on ikiye ayaklık alacağım. Pantolon alacağım daha doğrusu. Sonra gidip iki üç tane daha set dizeceğim. Pantolonumuz nerede? Şuradan pantolonu alalım. Hadi bakalım. Şuradan pantolonu alalım. Şu ayaklığı da alalım. Bir tane daha gelirse bizim için oyun çok iyi olacak. Şunları atalım. Tıt tıt tıt. Hadi bakalım. Kaç tane lazım bize şu an? Bayağı lazım. Hadi bakalım. İçeri giriyoruz.
Benim diamond'ım, benim kurallarım. Neyse, bunu da ölünce obsidyeni kapatmışlar. Kapattık galiba biz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, kapatmıştık, öyle hatırlıyorum. Kaç diamond alırsam yeter bana bu kadarım. Yemek alacağım daha. Nerede şey? Hadi bakalım. Bizim köylü nerede? Şunu gel. Şuradan kafalığı al. Hadi bakalım. Şunu çıkar. Kafalığı giy. Bunu koyarak hiçbir şey alamıyorduk. Unutmuşum. Ortaya gideceğim. Ortaya gitmeden önce yemek almam lazım. Evet, durumum o kadar var. Yürüyerek gidiyorum. Şurada şey atıyor. Hepiniz gelin. Hepiniz, hepiniz. Etki yapmıyor sayılır. Bence yapıyormuş. Ben onu sonradan fark ettim. Hadi bakalım. Hadi geliyor, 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 geliyor ve şu an şunlardan on sekiz tane havuç aldım mı ortayı basabiliriz. Durumumuz şu an çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan hemen yemeğimizi alalım. Yemeğimizi aldıktan sonra ortadan havuçları alalım. Ondan sonra bakalım. Şu oyunun şeyini arttıracağım. Şunların hepsini yiyeyim. İki kalbim kaldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ayarlar. Video ayarı. Şunu bir on ikiye getirelim. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Herkes görebiliyoruz. Diamondlar hangisindeydi? Şunda olabilir. Neyse, giderse gitsin. Giderse kendi bilir, gitmezse kendi bilir. Hadi bakalım. Şuradan yürümemiz lazım. Çıkana kadar canım rejenlense iyi olur. U K. Hepsini öldüremeyeceğim arkadaşlar. Daha doğrusu hiçbirini. Diğer tarafta zümrüt var mı? Diğer tarafta da zümrüt var. O zaman bu taraf bizim sağ taraf. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam edelim hemen. Biz devam edelim. Arkadaşlar videoya birinin gelmesi için like atın. Like olun, abone olun. Bunu tek kişi çekince video biraz sıkıntı oluyor. Hadi bakalım. Şuraya gidelim. Girmemiz lazım. Bura onların değil yani. Benim kararım. Ta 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 ta. Kararına razıyım. Koş lan koş. Bizim oraya koş. kırk beş tanesi yeter bana. Gapple için yeter. Full set için yeter. yirmi ona yirmi ona versem zaten artar bile. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, koş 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 koş. yirmi ona versem yirmi beş kalır. Neyse ben önce bir seti tamamlayayım. Full zümrüt setim. Bu kadar zümrütle ölen salağı çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Ciddi ciddi bu kadarla öleni merak ediyorum. Şunları bırakalım. Şu, şuna golden apple alacağım. Nerede apple? Hadi bakalım. Ondan sonra şuna bırak. Şundan alacağım çünkü bu daha iyi. Hadi bakalım. Hem daha çabuk dolduruyor. Bu kadar öleni ciddi ciddi merak ediyorum. Bu bizim adam. otuz iki tane daha toplarsam neredeyse full set olurum. Genelde insanların ya göğüslerine ya ayaklarına vuruyorlar. Kafaları vurmaları zor oluyor. Adam geliyor olabilir. Hadi bakalım. Geliyorsa gelsin. Şu an bende hiçbir şey yok sayılır. Bu taraf bizim oldu. O taraf onların. Birinin üstüne oturur beklerim şimdi. Hadi bakalım. Buna ben oturacağım. Çık. Benim kuralım, benim kararım. Kaç oldu arkadaşlar? dokuz. Bunu arttıramıyorduk. Çünkü yarım saniyede bir çıkıyor. Bekleyelim arkadaşlar. Biraz muhabbet edelim. on iki olmuş. Bir anda diğer adam. Kararına razıyım. Hadi bakalım. Neyse. Bunu başkası alır. Sağ tarafta. Gelen giden yoksa direkt oraya koşacağım arkadaşlar. Biraz gizli noktaya düştüm. Onlara vermekten ölmeyi tercih ederim. Adama dedim ben de o kadar neredeyse ona yaklaşık bir zümrütle ölecektim. Hadi bakalım. Kılıcım kötü olmasaydı ben onları öldürürdüm ama ezan okunuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Fazla konuşmayacağım. Oyunun sesi de kısabilirim. Neyse almışlar. Olsun. Oyunun sesini kısacağım arkadaşlar. Müzik ve sesler. Hadi bakalım devam edelim. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Ezan okunuyor, onun için oyunun sesini kıstım. Yiyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bence ben bunu öldürürüm. Tamam, yeterince oldum. Bununla da giderim. Kılıç alırım on ikilik. Hadi bakalım. Se- sessiz olayım. Çünkü ezan okunuyor. Fazla konuşmayacağım. Sadece oyunu dinleyin arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım.
Bizim villager'mış. Korktum biri varsa diye. yirmi diamond istiyor. otuz diamond. Giderim otururum üstüne. Hadi bakalım. Şuradan otuz diamond almamız lazım. Gapple yiyelim. Ben bunları tövbe öldüremem. Bence bunlar benim üstüme akın ediyor. on tane alsam yeter. Kazgıç için. Hemen koş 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 koş. Ben kendi üzerime çekiyorum. Hadi bakalım. Diamond kazma yapabilmemiz için otuz tane lazım. on taneye de razıyım, vazgeçtim. Harbi diyorum, adamlar bana vurup vurup kaldırıyor. Elimde değerli bir şey olsa şunu yiyelim. Birkaç tane daha yiyeceğim. Çünkü bunlar benimle dalga geçiyor. Bildiğimiz dalga geçiyor. Vurursam ölmüyor. Topluca girmemiz lazım buradan çünkü zümrüt toplamamız lazım. Birazcık daha yiyeyim. Sırf zırhım iyi olduğu için ölmüyorum. Zırhım parçalanacak. Yok ya, daha var. üç diamond alacak kadar var. Hadi bakalım. üç diamond çok önemli arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaç diamond'ımız kaldı? iki diamond'ımız daha var. Hadi bakalım. bir, son bir, son bir, son bir, son bir, son bir, son bir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam edelim. Şurada yiyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam edelim. Hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuradan son bir diamond aldım arkadaşlar. Devam edelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar videoda arıza olmuş, hemen geri başlattım. Sıkıntı yapmayın. Hadi bakalım. Şuradan kazgıç alıp diğer adamın Wither'ını kırmayı düşünüyorum. Şuradan hemen kazgıç alalım. Bu verimlilik kaç? Bu verimlilik bir arkadaşlar. Hemen kazmaya gidiyorum. Koşun arkadaşlar. Koşun askerlerim. Kırılmış arkadaşlar neredeyse yarısı. Hadi bakalım. Oo, çiyanlarınkini kesmişler. Biz sekiz kişi kaldık. Hadi bakalım. Gidelim kıralım.
Hadi bakalım şunları yerine şunları koyalım. Bir dakika, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Adamlara like girip girip duruyor. Kaç kişiler ve bizimkiler onları halledecek gibi. Yemeğimizi yiyelim. Hadi bakalım. Bu da bana geliyor. Hadi bakalım. Kaç kalbi kaldı galiba, az kaldı ama ölmüyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Onu sadece öldürmek isteyen siz değilsiniz. Ben de varım. Ama bu Gapple yemiş. İsterse ooo öldü. Şuradan zümrütleri de alalım. Hadi bakalım kaçalım. Güzel bir şey varsa hemen giyebilirim. Koruma iki iki. Koruma iki. Başka ne var? Bir şey yok. Koştur. Diğer adamın arkasından koşalım. Hadi bakalım. üç kişi bir adama giriyoruz arkadaşlar. Gapple yemiş olabilir. Hadi köşeye sıkıştır, köşeye, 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 köşeye. En köşeye, en köşeye. Hadi bakalım. Adamlar direkt vurmaya çalışacak ama o bizim için sıkıntı olacak. Bizim o adamı kesmemiz lazım. Hadi bakalım. Ortaya getirin, kesek. Bu da bizden iyice tırstan rakip takım. Kır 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 kır. Devam edelim. Adam bizden hala kaçıyor arkadaşlar. Bu video bayağı uzun olacak arkadaşlar. Onun için iyi bir like istiyorum. Like patlaması. Hadi bakalım. Adam hala kaçıyor. Biz de hala kovalıyoruz. Ya beş kişi mi girek illa bir adamım? Ne yaptın sen? Gapple mı yedin? Ençli mi ne? Hadi bakalım. Yemek yiyelim. Adam yorulmadan koşuyor. Hadi bakalım. Diğer adam, o adamı bulmamız lazım. Bizde iki tane şeyin olması iyi oldu. Neye girerse girsin kurtuluşu yok o adamın. Çıkartmayacağız arkadaşlar. Ben kapıda bekçiyim. Değil. Kararına razıyım. Ya. Onu köşeye sıkıştırın arkadaşlar. Sıkıştır, vur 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 vur. Öldüm. Son kaç kaldı? Gereksizleri atıyorum arkadaşlar. Bu kaç koruma iki? Dı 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 dı. Hepsini attım sayılır arkadaşlar. Şunlar verimlilik bir bir. Bu kalsın. Bunu at. Ondan sonra bunu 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 bunu. Bunu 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 bunu.
Hı. Arkadaş üstüme atma atma bak. Atıyorum üstüne hepsini. Tepe tepe kullan. Hadi bakalım. Food. Ah. Bu adam yazmamış olabilir ama nerede diğer adam? Son bir kişi kaldı arkadaşlar. O kişiyi bulmamız lazım. İlk kez bir takımla kazandığım duvar savaşı olacak arkadaşlar. Bu videoyu sizle paylaşmak istiyorum. Ne kadar uzun olacağını tahmin edebiliyorsunuzdur galiba. Hadi bakalım. Bence bu adam iyice kaçmıştı. Ben onun yerinde olsam ortaya çıkmam. Saklanırım. O da öyle yapıyordur zaten. Gördüm. Şu Gapple'ı yiyelim. Ben de birbirlerinin gelen şey sandım. Hadi bakalım. Bakalım nerede bu adam? Zümrüt'te falan olabilir arkadaşlar. Ona bakmaya gidiyorum şimdi. Hadi bakalım. Video bayağı uzun oldu. Siz de onun için bayağı iyi like atarsınız diye bekliyorum. Burada mı? Burada olabilir arkadaşlar. Bakıyorum. Her yere bakmamız lazım yoksa sıkıntı bizim için. Nerede adam? Koşalım. Bence adam burada olsaydı onlara doğru koşarlardı zaten. Demek ki adam burada değil. Diğer adamlara bakıyorum. İki kişi koşuyor. Galiba onun peşinden de koşuyor olabilirler arkadaşlar. Gördüm. Ve onun peşinde koşuyorlar arkadaşlar. Bizimkilerle kapışıyor. Ve kazandık arkadaşlar. Bu adam sayesinde bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin.